Zahra. Çok ağır bu. Nasıl götüreceğiz arabaya kadar?
Düşündüğümden daha büyük duruyor halı. Bagaj almayabilir. Arka koltuğa yatıracağız, tamam mı?
Biri geldi.
Zahra!
İbrahim o.
Bak Zahra. Sakın kapıyı açma, tamam mı? Çalar çalar gider o. Sakın. Zahra. Telefon sesi niye açık?
Zahra içeridesin, duyuyorum bak. Zahra! Duyuyorum, niye açmıyorsun kapıyı kızım?
Bilmiyorum. Al. Şu kaldır şunu. Kaldır.
Seni görmeden gitmeyeceğim, aç şu kapıyı.
Geliyorum, geliyorum bir dakika.
İçeri. İçeri götür. Böyle içeri. İçeri götür.
Ay. Sakın ses çıkarma.
Niye açmıyorsun kız kapıyı? Kapında kul olduk resmen.
Ne var İbrahim? Birisi görecek, laf olacak. Eve gelme demedim mi?
Dedin. Dedin ama ben bu gönlüme laf söz dinletemiyorum Zahra. Sıkıntı o.
Saçmalama. Hadi git buradan.
Ulan var ya, şu sarıya gösterdiğin güler yüzün onda birini bana göstersen, yemin ederim nereye istersen oraya götürürüm seni.
İbrahim bak, gören duyan olur. Çekil kapının önünden.
E o zaman tutma sen de beni kapının önünde. İçeri al, nedir yani? Bu sarı kadar kıymetimiz yok mu kaç yıldır?
İbrahim çık evden.
Ya çıkmayacağım diyorum sana. Kızım kapıya gelen misafir kovulmaz. Şöyle karşılıklı kahve yap, içelim. Ondan sonra gideriz.
Yemekhanede yaparım ben sana kahve. Hadi çık.
Ne oldu buraya?
Hiç. Eve toparlıyorum. Halıyı yıkacağım da banyoya kaldırdım.
Hadi çık evden.
Ya Halil'in gelmesinden falan korkuyorsan merak etme. Korkmana hiç gerek yok. Biz onunla iyi anlaşıyoruz. Bana bir şey demez.